Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Photoshop C S altıda lower third nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar maalesef üç tane video çektim ve ses kayıt programı ses almadı maalesef arkadaşlar. Neyse hemen geçelim videomuza arkadaşlar. Ee, biraz enerjim düşük neyse ama dosyayı yapıyoruz hemen arkadaşlar. Yeni diyoruz arkadaşlar. Buradan genişlik bin iki bin beş yüz altmış, yükseklik bin altı yüz yapıyoruz. Ee, arka plan içeriği transparan yapıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Sesim değişti lan. Heh. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum, kareye giriyorum. Dikdörtgen aracına tıklıyorum arkadaşlar. Ve bunu böyle yapıyorum. Aynen. Buradan, e, bunu da siyah yapıyoruz arkadaşlar. Ha, şöyle. Aynen. Evet arkadaşlar, yeni bir şey açıyorum. Yeni katman açıyorum. Arkadaşlar bu arada buradaki cetveller niye gelmiyor onu söyleyeyim hemen. Sizde yoksa C T R L, C T R L kapıp açabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. <laughs> Lan gaz yaptı. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Boğazıma tıkılıyor. Çok boğazım kuruyor arkadaşlar. Oruçluyuz hepimiz bu arada. Şimdi arkadaşlar oruçluyuz diyorum ya. Şimdi arkadaşlar iyice kafam karıştı. Ee, ne yapıyorduk biz? Ee, ne yapıyorduk? Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar buradan getiriyoruz, buradan çubukları, artık ne deniyorsa çubukları getiriyoruz böyle çizgileri. Şöyle. Şöyle şunu yapıyoruz. Çok basit arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz siz de. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de buraya tıklıyoruz. Kalem aracına tıklıyoruz. Şekil diyoruz. E, dolgu beyaz yapıyoruz. Bunu da bunu yapıyoruz. Sonra yeni bir katman açmışsınız zaten. Aynen. <laughs> E, sonra buraya geliyoruz. E, aşağıdan yukarı doğru bir çizgi ulaştırıyoruz, ulaştırıyoruz, yapıyoruz. E, sonra buraya geliyoruz. Şöyle bir çizgi yapıyoruz. Sonra şöyle bir çizgi yapıyoruz arkadaşlar. Bu biraz kötü oldu. O yüzden yeniden yapıyorum ben. Şöyle uzun yapıyorum. Ee, pardon arkadaşlar. Ee, siyah, heh, beyaz yapacağım arkadaşlar. O beyaza dönmüş. Aa, ama olmuyor böyle. Yeni bir katman açıyoruz tekrardan arkadaşlar. Ondan sonra e, yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Aşağıdan yukarı yapıyoruz, tıklıyoruz. Ondan sonra şöyle uzuncana şöyle yapalım. Şöyle de yapalım. Aynen. Sonra buradan birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yeni bir katman yapıyoruz. Ondan sonra buradan şöyle ufak ufak çizgiler yapacağım. Göstereceğim birazdan şimdi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir çizgi yaratıyoruz arkadaşlar. Ben daha güzelini yapabilirsiniz siz. Daha iyisini yapabilirsiniz. Ben şu an uğraşmadım. Çünkü üç video çektim, yapamadım. Yani üç videoda ses kayıt programı almadı. Bunu kopyalamak için hemen şöyle geliyorsunuz. Buradan buraya şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Ses e, kopyalama, yani yeni katman oluşturan şeye tıklıyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz. Ve artık bunun kopyalaması geliyor arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz.
Arkadaşlar evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, aşağısını tamamlıyoruz ama ilk öncelikle şunu, e, bunları kırmızı yapalım. Hemen şöyle geliyoruz. Sonra buna da gelelim, kırmızı yapalım. Aynen. Sonra şekil bire de gelelim. Onu da kırmızı yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrardan yeni bir katman oluşturuyoruz. Bunu en üste atıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle en üste atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ee, ne yapalım? Heh, şuraya ne yapalım diyorum ya. Şimdi şuradan yukarıdan bu sefer yukarıdan aşağıya şöyle e, getiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yapıyoruz ve artık şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra da şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Ondan sonra işte üzerine abone olmayı unutmayın yazalım mesela. İlk önce şuraya ismimi yazayım. Ahmet Han e, olma. Merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomuzda bir sıkıntı oldu. Ee, kayıt edememiş maalesef. Ee, o yüzden e, ben de şu an konuşuyorum. Arkadaşlar e, işte e, orada ne yaptık? E, yani işte abone olmayı unutma falan yazdık arkadaşlar. Ondan sonra e, şunu yaptık. Bunu nasıl yaparız? Hemen e, size göstereyim. Normal bildiğiniz arkadaşlar şöyle bir e, kare oluşturuyorsunuz. Kareleri oluşturdunuz ya arkadaşlar, tamam. Sonra işte böyle e, bunu ne yapıyoruz? Kırmızı yapıyoruz. Tamam, kırmızı yaptık. Ondan sonra yeni bir katman açıyoruz arkadaşlar tekrardan. Ondan sonra yeni bir tane daha açıyoruz şöyle bir tane. Size onun taktiğini göstereceğim hemen. Ondan sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle hemen alıyoruz bunları. Şöyle yapıyoruz. Ee, gelelim şu kırmızıyı alalım. Hı. Bakın şimdi size göstereceğim şöyle. Şunu şöyle alalım. Ha, şöyle ya arkadaşlar. Ee, şöyle shift'e basarak e, bir dakika arkadaşlar, şöyle e, işte shift'e basarak ikisini e, şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Shift yapıp görüntü, yani ses gidebilir arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar, ses geliyor mu? Allah geliyordur. Ee, şimdi şey işte bunları e, C T R L T yapıyoruz arkadaşlar. C T R L T yapınca da bunları böyle döndürünce böyle e, oradaki şekil alıyor arkadaşlar. E, bu kadar da arkadaşlar. Videomda maalesef bir sorun çıktığı için özür dilerim arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, e, nasıl video, mesela nasıl videolar gelsin yorumlarda mutlaka bunları bildirmenizi istiyorum. E, kanalıma abone olun, like atın, bir de yorum da atın. Bir dahaki video ile görüşmek üzere. Sağlıkla.